Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Roblox videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar harika bir etkinliğimiz var. Bugün yine Robux dağıtıyoruz. Sizler de bu şekilde ücretsiz Robux kazanmak için tek yapmanız gereken, hemen videonun başında belirteyim arkadaşlar, hesabı takip edip canlı yayınlara düzenli olarak katılmak. Zaten canlı yayınlarda her gün neredeyse yani üç dört bin Robux dağıtıyoruz. Fakat bugün bir de video olarak paylaşmak istedim. Hani görmek isteyen arkadaşlar var. YouTube tarafında video olarak görmeyenler vardı. Şöyle bakalım. Bu arkadaşımız A F K bırakmış. Şöyle arkadaşımıza on Robux gönderiyorum. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyenlere çok büyük bir sürprizim olacak. Bu arkadaştan iki tane almışız zaten. Üçüncüyü alıyorum gördüğünüz üzere. Bakın arkadaşlar, hesapta şu anda on altı bin Robux var zaten. Her gün dediğim gibi canlı yayında, ki bugün de canlı yayın kesin yapacağız. Gönderildi gördüğünüz üzere. Ee, bu tarz hediyeler dağıtmaya devam edeceğim. Özellikle bizim takipçileri seçeceğim. Bu arkadaş da yeni kurdu. Bir turu atayım da geleceğim. Abi seksen lazım, server açacağım demiş. Şeyi göremiyorum. Ee, kaç toplamış bugüne kadar? Sadece seksen kurmuş. Yani normalde biliyorsunuz canlı yayınlarda herkese on Robux gönderiyorum. Ara sıra mesela yüzlük, binlik etkinlikler falan yapıyoruz ama bu videoya özel bu arkadaşımıza fazlasıyla Robux göndereceğim şimdi. Şöyle seksen Robux'unu arkadaşımıza gönderdim. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım server almaya da yani artık tamamlamış olduk. Galiba Brainrot çaldı, server alacak. yetmiş filandı galiba orada. seksen alıyor ki hani komisyonu filan da hesap etmiştir diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar bir de hemen videonun başında tekrardan belirteyim. Bu videoda o kadar güzel bir etkinlik yapacağız ki. Öncelikle videoyu bir beğenin arkadaşlar. Size hemen açıklıyorum. Bu videoya özel tam yüz kişiye arkadaşlar, bakın yanlış duymadınız. Tam yüz kişiye yorumlardan yüz kişiye elli Robux göndereceğim. Oyuncu I D'nizle beraber güzel bir yorum bırakın. Tam yüz kişiye elli Robux hediye edeceğim arkadaşlar. Bu videoya özel tam yüz kişiye elli Robux göndereceğim. O yüzden yorum yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu yani bu videoya özel. Şöyle bir bakalım, donate me please. Burada yabancılar var. Bizim takipçileri önce bulalım. Arkamdalar da stand açmamışlar galiba. Şöyle gelelim tekrardan. Ee, eğer bizimkiler açmamışsa başkasına yollarız. beş Robux please demiş. Tamam hadi beş atalım ya. beş de çok az zaten. Çık bakayım. Tamam, bu arkadaşımıza da gönderiyorum. Bu arada arkadaşlar dediğimi yapmayı sakın unutmayın. Çünkü bu videoda tam beş bin Robux dağıtacağız. Yani tek yapmanız gereken de sadece bir yorum bırakmak, oyuncu I D'nizle beraber güzel bir yorum bırakmak, hesabı takip etmek. Yani buradakiler yabancı, İngilizce yazmış ya da bizimkiler de mi İngilizce yazıyor anlamadım. Herkes yanımda iki Robux iki j- jump demiş. Şöyle beş atayım o zaman, beş kere zıplıyor galiba. Tamam.
Arkadaşımıza gönderdim. Bu arada tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Her gün canlı yayında Robux etkinlikleri yapmaya devam ediyoruz. Sizlerle farklı oyunlar da oynuyoruz. Bu videoya özel tam beş bin Robux dağıtacağım. Tek yapmanız gereken dediğim gibi hesabı takip edip bildirim zilini açıp güzel bir yorum bırakmak ve oyuncu I D'nizi de yorum kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Tam yüz kişiye elli Robux göndereceğim. O yüzden sakın yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle gezelim. Ne yazmış bu arkadaşın? iki yüz hedefi varmış. yüz seksen altıyı ta- tamamlamış. Ee, on dört eksik kalmış. Aa, adam gitti. Tam <laughs> bağış atacaktım. Yazık oldu. Menajer abi takipçim demiş. Yanlış yazmış olsun, sağlık olsun. Büyük ihtimalle hızlı yazarken yanlış yazdı. Ee, hedefi yüzmüş. Şu ana kadar ta- kaç toplamış? altmış üç. Yani otuz yedi, otuz yedi şeye Robux'a ihtiyacı var. otuzluk var. Nasıl yapabiliriz? Ee, bir tane onluk alalım. Bir tane de otuzluk alırız. Yani kırk Robux göndermiş oluruz. Hedefini de geçmiş olacak arkadaş böylelikle. Aa, kırk Robux ne olur falan yazmış. Şöyle gönderiyorum arkadaşımıza. Ee, hedefini tamamlasın. Şöyle bir tane de otuzluk alacağım arkadaşlar. Bu arada hesabı takip etmeniz yeterli arkadaşlar. Söylediğim gibi e, bu videoda tam beş bin Robux dağıtacağım. Rastgele yüz kişiye e, ellişer Robux göndereceğiz. Şöyle şuradan da bir bakayım. Bu tarz etkinlikler yapmaya her zaman devam edeceğim. O yüzden şuradan McDonald's'tan ne alalım? Daha önce yüz yirmi dört almış. Bir, bir onluk da bu arkadaşımıza gönderelim. Zaten canlı yayınlarda biliyorsunuz arkadaşlar her gün beş altı bin Robux dağıtıyorum. Kaçırmamak için hesabı takip edip yayınlara her gün katılım sağlayın. Her gün de yayın olacak bu arada. Günde en az iki tane yayın açıyorum biliyorsunuz artık. Şöyle devam ediyorum. Muhtemelen bu videoyu paylaştığım günde kesin canlı yayın açacağım yine. Bilginiz olsun. Şöyle bakıyorum da. Bu arkadaş ne yazmış? Okuyamadım. Bir dur, sabit dur. Ha, bana da diyor. Tamam. Arkadaş yabancı ama göndereceğim yine de. Şöyle muhtemelen bizim kanalı bilmiyordur ama öğrense daha çok kazanacaktı. Şöyle beş Robux gönderdim. Süper. Devam ediyoruz. Ee, bu arkadaşa ne atabilirim? Aa, Türk lan bu. Tamam. Aa, ismi Yusuf'muş zaten. Büyük ihtimalle takipçimiz. Kaç bağış almış bugüne kadar? Bu arkadaş bayağı bağış almış zaten şimdilik. Bir on gönderelim. Canlı yayınlara katılırsa daha fazla göndermeye devam edeceğim. Şöyle gönderdim arkadaşa da. on Robux hediye ettim. Gönderildi. Arkadaşlar tekrardan hatırlat-, hatırlatıyorum unutmamanız için. Bu videoya yorum yazan, e, hesabı takip eden ve güzel bir yorum olsun. Oyuncu I D'nizi yazmayı unutmayın. Tam beş bin Robux dağıtacağım. Yani yüz kişi kazanacak arkadaşlar. Tam yüz kişi elli Robux kazanacak.
O yüzden güzel bir yorum bırakmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu videoya özel tam yorumlardan yüz kişi seçeceğiz ve ellişer Robux'una kavuşacak. O yüzden yani bu videoya rekor bir beğeni, beğeni istiyorum. Eğer ki bu video güzel bir beğeni sayısı alırsa arkadaşlar zaten bu seriyi devam ettireceğim. Yani belki beş bin değil, bir dahakine de on bin Robux dağıtırız. Bu şekilde etkinlikler yapmamı istiyorsanız hesaba destek olun arkadaşlar. Canlı yayınlara düzenli katılmaya çalışın. Ne yazmış? Ee, doğum günü falan. Şu doğum günü olaylarını artık sevmiyorum ya. Her gün herkesin doğum günü arkadaşlar. Ama on göndereceğim yine de. Ama doğum günü olduğu için değil. Yani normal şey olduğu için hani. Öyle denk geldiği için. on Robux da bu arkadaşa gönderdim. Team Sami abi ne olur kırk Robux at demiş. Tamam gönderelim. Zaten takipçimizmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abi ne olur kırk Robux at demiş. Hemen gönderiyorum. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlarda böyle odaya girmenize falan gerek kalmıyor. Canlı yayınlara katılırsanız nasıl kazanmanız gerektiğini söyleyeceğim zaten. Düzenli olarak chat'e gelen yazan herkese gönderiyoruz zaten. Görmüşsünüzdür belki de. E, donate, bu arkadaşa atmadık mı donate ya? Zıplıyor yine ama. Attık mı atmadık mı? Bilmiyorum ama atalım bir beş. Atmışız ya, tamam. Atmışsak boş ver. Zaten yabancı biri, tanımıyorum. Şöyle geziyorum arkadaşlar. Bakalım bizden biri kaldı mı? Kalmadı galiba ya. Şöyle bir bakayım, bu arkadaşa zaten attık. Hedefine de ulaştırdık. Yeni biri kalmadı. Bak bakıyorum da. Şöyle yapalım. Şunları da aslında böyle kurabiye arka planlı falan yapsa daha tatlı olurmuş. Buna da beş Robux atacağım. Yani yabancı oldukları için tanımıyorum zaten. Hemen tekrardan son bir duyuru daha yapayım arkadaşlar. O zaman bitirelim videoyu. Arkadaşlar bu videoda dediğim gibi sizler, sizlere özel bir etkinlik yapmak için zaten paylaşıyorum bu videoyu da. Ee, tam yüz arkadaşımız bu videoda elli Robux kazanacak. Yani totalde beş bin Robux dağıtacağız. Ücretsiz bir şekilde. Herhangi bir hiçbir şey vermenize veya yazmanıza gerek yok. Sadece tek yapacağınız oyuncu I D'nizi yazıp yanına güzel bir yorum bırakırsanız sevinirim. Hani sadece oyuncu I D'leri görmek istemiyorum. Yanına duygularınızı yazabilirsiniz. Herhangi bir başka bir şey yazabilirsiniz. Yani güzel bir yorum bırakıp yanına oyuncu I D'nizi yazarsanız tam yüz arkadaşımıza bu videoda elli Robux göndereceğiz. Ee, zaten her gün en az iki canlı yayın yapmaya çalışıyorum ve canlı yayın boyunca birçok arkadaşımıza bu tarz Robux'lar göndermeye çalışıyoruz. Günlük en az beş on bin arası Robux falan dağıtmaya çalışacağım. Sizlerin, sizlerden de beklediğim tek destek, hesabı takip edin. Özellikle YouTube tarafında arkadaşlar bildirim zilini açmazsanız canlı yayın bildirimleri gitmiyor genellikle. O yüzden hesabı takip edip bildirim zilini açarsanız hem böyle videoları kaçırmazsınız hem de canlı yayınlara daha yüksek katılım sağlayabilirsiniz. Kaçırmazsınız canlı yayınları. O yüzden e, söylediklerimi yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.